Çok oynadım. Arkadaşlar bugün çok pro oynadım. Maça gireyim dedim. beş yüz elli bir kupada öyle iyi oynadım ki bir de beş yüz elli bir. Birinci oldum, beş yüz altmış bir yaptım. Şer bu arada bakın abi maça. Şer bakın şu elden şuraya ben yüzde yüz almam dedim. En son aldım bakın arkadaşlar. Dedim kendim ultimle olurum ultimden atladım. Üf. Böyle bir oynadım ki. Ömürcü bile attım, o kadar pro oynadım ki beş yüz elli bir kupada. Bakın arkadaşlar bir bireyim yani, bakın arkadaşlar beş yüz elli bir kupada onun artı aldım, beş yüz altmış bir oldum. Arkadaşlar bu videomuz böyleydi arkadaşlar. Video konu çıkmış oldu ama çok pro oynamadım mı? Şöyle orada yüz yüz öldüm, onu kırktı abi. İkimiz de yedi seviyeyiz. Onun aktörü yok, benim de yok. Şöyle görüşürüz. Hadi like atıp abone olmayı unutmayınız. Hadi bay bay.